Bugün tabii dünyanın gözü Soçi'de. Acaba Soçi'de ne görüştüler, ne yaptılar? Burayı takip ediyorlar.
Peskov, Türkiye'nin Suriye'deki güvenlik endişeleri meşru ancak Suriye'nin toprak bütünlüğünü tehlikeye atabilecek eylemlerden kaçınılması önemli diye konuştu.
Rus gıda ürünleri, Rus gübresi bu şekilde dünyaya açılmış oldu.
Удобрений на мировые рынки, просто для стран, особенно для развивающихся стран.
Yani sizin e, kişisel katkılarınız sayesinde mümkün olabildi bütün bunlar.
Ну и мы, как и договаривались, надеюсь, нам сегодня удастся.
Türk akımı düzenli bir şekilde herhangi bir eksiksiz çalışmaya devam ediyor.
Стать потребителей в Европе.
Sadece Türkiye'ye doğal gaz sevk etmiyor.
Так что думаю,
Avrupa'daki tüketicilere de gazımızı aktarıyor.
голос идет то, что европейские страны.
Avrupa'daki tüketiciler Türkiye'ye minnettar olmalı.
Ну и для улучшения обсуждения в
Rus doğalgazını Türkiye'den alabildikleri için.
Videomuza başlamadan önce şunu belirtelim. İzlemeyen arkadaşlarımız için eski videolarımızda da birkaç defa söylemiştik. Gerçekler T V kanalımız hiçbir yerden en ufak bir maddi destek almayan bir kanaldır. Eğer almış olsak bunu açık açık hiç saklamadan sizlerle paylaşacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Hastalık sürecinden sonra enflasyonun patlamasıyla beraber özellikle basın ve reklam sektörü son derece ciddi yaralar aldı. Üstüne bir de pahalılık eklenince doğal olarak bizim stüdyomuzda bu işten nasibini aldı, hem de fazlasıyla. Bundan dolayı kimseden destek alamadığımız için de milletimize döndük ve tek resmi yol olan katıl butonunu YouTube'da aktif ettik. Oradan da desteklerinizi esirgemeyeceğinizi biliyoruz. Bu süreçte sadece sizin desteklerinizle ve bizim mücadelemizle ayakta duracağımızdan eminiz. Bu konuda milletimize güveniyoruz ve unutmayın ki biz büyük bir aileyiz diyerek konumuza başlayalım. Aslında sözlere şu şekil başlasak daha mantıklı olur. Merhum bir Türk tarihçisi şöyle demiştir. Ruslar sizin barışmaz düşmanlarınızdır. İran ise Perslerdir. Onlar da sizin barışmaz düşmanınızdır. Geçmişten gelen acılarını hiçbir zaman unutmazlar. Bunu görerek ve düşünerek hareket etmeniz gerekir. Evet, bu sözler aslında günümüze ışık tutuyor. Bildiğiniz gibi dün bütün dünya Soçi görüşmelerine kilitlendi. Rusya ile son derece kritik bir görüşme yapıldı. Her zamanki gibi bu görüşmenin de detayları basit bir metine dökülerek basına açıklandı. Ama herkes iyi bilir ki bu tip görüşmeler sadece açıklanan metinlerden ibaret değildir ve hiçbir zaman da olmamıştır. Birkaç gazeteci arkadaşımızla bu konuyu görüştüğümüzde acaba perde arkasında ne konuşulmuştur diye öğrenmeye çalıştık. Çok sınırlı olmak kaydıyla küçük küçük bilgiler edinebildik. Onlar da şu şekil. Sınırımızın öte tarafındaki karışıklık şu anda had safhaya ulaşmış durumda. Gerek silah destekleriyle gerek Amerika'nın desteğiyle. Yine yanına Rusya'yı da eklersek Türkiye'nin bölgeye inmesini kesinlikle istemiyorlar. Zaten bunu Peskov'un yaptığı açıklamadan da anlayabiliriz. Daha Soçi görüşmeleri başlamadan önce şunu diyor. Türkiye'nin gerekçeleri meşrudur. Fakat buranın toprak bütünlüğünü riske etmemelidir diyor. Bu açıklamanın aynısını biz Tahran zirvesinde de duymuştuk. Bahane hep aynı. Oranın bir toprak bütünlüğü var ve ne hikmetse Türkiye ne zaman harekete geçse bu toprak bütünlüğü devreye giriyor. Halbuki bölgede Fransa'nın beton fabrikaları çalışırken, Amerikan askerleri ve Amerikan mühimmatları yığılırken, bin bir tane ülkenin paralı askerleri, ajanları gezerken herhangi bir toprak bütünlüğü tehdidi oluşmuyor ama Türkiye sadece sınırlarını korumak için bir müdahaleye kalktığında bütün dünya devletleri birleşip Türkiye'yi buraya sokmamaya çalışıyor. İşte az evvel bunun için merhum tarihçimizin bin dokuz yüz yirmili senelerde söylediği bu sözü hatırlattık. İran'da, Rusya'da sizin barışmaz düşmanınızdır. Onlar geçmişten gelen acılarını hiçbir zaman unutmazlar. Siz de buna göre hareket etmelisiniz. Kelimeleri tam da yerine oturuyor. Dün Soçi'de yapılan bu görüşmede aldığımız bilgiler doğrultusunda neredeyse toplantının tamamı sınır ötesi operasyon için. Toplantı tam dört saat sürmüş. Hatta Rus kaynaklarına göre dört buçuk saate de aşmış durumda. Çevirmenleri de işe dahil edersek ortalama iki buçuk saatlik kesintisiz bir görüşme yapılmış diyebiliriz. Bir liderle iki buçuk saat boyunca neyin pazarlığı yapılabilir ya da nasıl ikna edilebilir diye de aklımıza geliyor. Ama şundan eminiz. Baştan sona kadar sınır ötesi operasyon meselesi konuşulmuş. Diğer meselelere çok küçük bir parantez açılmış. Çünkü yaşanan herhangi bir sorun yok. Sadece sınırımızın ötesine odaklanmış durumdayız. Rusya ben karşıyım diyor. İran ben karşıyım diyor. Türkiye'de benim elimde sığınmacılar var. Sınırımızın ötesinden bize saldırı geliyor. Ben buraya gireceğim diyor. Adama sormazlar mı? Türkiye'nin sınırı yani Barış Pınarı bölgesinden tutun komple o hat. Rusya sınırı mı? Değil. İran sınırı mı? O da değil. Peki bu iki devlet neden bu kadar burnunu sokuyor? Bir adım öteye geçelim. Burası Türkiye sınırı değil de Amerikan sınırı mı? Atlantik'in ötesindeki adam bile gelip buraya giremezsin kardeşim diyor. Biz de buradan cevap veriyoruz. Yahu size ne? Sizden izin mi alacağız? Sen bana saldıracaksın, ben kendimi müdafaa etmeye kalktığımda ise kendini müdafaa etme, ben seni vurduracağım. İnsanoğlunun fıtratına ve fiziğine aykırı bir durum var ortada. Değerli arkadaşlar, Türkiye bu bölgeye girecek ve emin olun ki düğmeye bastığı anda ne Rusya'yı dinler, ne İran'ı, ne de tüm dünyayı. Bunu zamanında herkese göstermişti. Emin olun orayı silindir gibi dümdüz yapacak güce de sahibiz. Ve kimseden de izin alacak değiliz. Bunu zaten devletin tepesi sürekli Rusya'ya bile söylüyor. Tahran zirvesinde Sayın Erdoğan tam iki kere üstüne basarak şunu söylemişti. Biz buradaki yapıları arkasında kim olursa olsun temizleyeceğiz. Cümleye dikkat edin. Arkasında kim olursa olsun diyor. Aslında bu dünyaya verilmiş bir mesajdır. Ve biz eminiz ki Dünkü Soçi zirvesinde de Rusya'ya açık ve net bir dille bu iletildi. Gazeteci arkadaşımızla da yaptığımız konuşmada ekstradan şunu söyledi. Rusya ile şu anki diplomatik ilişkimiz vurdulu kırdılı ama kaba bir diplomatik ilişkimiz yok. İki ülkede şu anda son derece nezakete yönelik fakat anlaşamadıkları noktalarda defalarca masaya oturup anlaşmaya çalıştığı bir diplomatik ortamı var. Ve bu ortamı da uzun yıllardır devlet kusursuz bir şekilde yürütüyor. Bunun en güzel örneği toplantının yaklaşık altı dakikalık basın açıklamasında Putin sürekli Türkiye'yi övdü. Ve en sansasyonel cümlesi de şuydu. Bugün Avrupa doğalgaz kullanıyorsa Türk akım sayesinde bunu Türkiye'ye borçludur ve Türkiye'ye minnettar kalmalıdır. Yani bunun anlamı şu. Eğer evinizde üşümeden oturuyorsanız bu Türkiye sayesinde. Aksi halde ben size doğalgaz vermeyeceğim. Türkiye burada o kadar kritik bir roldeki, o kadar dengeleri alt üst edebilecek bir role sahip ki siz bunun sayesinde doğalgaz kullanıyorsunuz. Hatırlarsanız size bu konuya benzer bir konuda şunu anlatmıştık. Devlet aklı öyle bir plan yaptı ki Rusya ile her an kapışabilme durumunu ortadan kaldırmak, saldırının batıdan geleceğini anladığı anda o günün şartlarında enerjiyi batıya satamayan Rusya darboğaza girmişti. Ekonomisi allak bullak olmuştu. Millet sokaklara çıkmış gösteriler yaparken Türkiye Türk akımı projesini devreye aldı. Ve Rusya'nın doğalgazı Türkiye üzerinden Avrupa'ya pompalanmaya başladı. Ve Rusya'nın önü bir anda açıldı. Ancak vanalar Türkiye'nin elinde. Bu hamle Rusya'nın Türkiye'ye karşı agresif davranmasının önüne geçti. Kısacası şahmat yapıldı. Çünkü Rusya doğalgazı satmak istese de Türkiye ile olası bir savaş veyahut anlaşamamazlık durumunda bir anda doğalgaz geliri diplere vuracaktı. Türkiye bunun önüne geçti ve bu diplomatik süreç sürekli birbirini ikna ederek iş yapma sürecine evrildi ve bize S dört yüzlerin bile önünü açmış oldu. Türkiye sınırlarının dibindeki yapacağı operasyon ile Adalar Denizi'nden Amerika eliyle yeni bir cephe açma riskini gördüğü için bu konuda dört dörtlük emin olmadan sınır ötesine geçmeyeceğini belirtebiliriz. Aksi halde kurulacak bir kumpasta Adalar Denizi'nde bir anda kendimizi savaşın içinde bulabiliriz. İşte tam da bunun için devlet eksiksiz bir diplomasi yürütüyor. Hem Rusya cephesiyle, hem İran'la, hem Batı'yla, hem de Amerika'yla. Hepsini bir dengede tutmaya çalışıyor. Bu emin olun o kadar hassas bir denge ki kılı kırk yararak hesap yapılıyor. Terazinin ayarı az bir şey kaçsa kendimizi bu cephelerden birinde savaşın içinde bulabiliriz. Bunun için devletimize güvenelim. Özellikle devletimizin diplomasi aklından hiç şüphe etmeyelim. Çünkü Cumhuriyet tarihinde böyle bir diplomasiyi görmediğimizi yaşça büyük olan bütün insanlarımız gayet iyi görüyor. Hatırlatırız ki Türk devleti üç yüz yıllık beş yüz yıllık bir devlet değil. Binlerce yıldır siyaset yürüterek dünyaya nizam vermiş bir devlet anlayışımız var. Onlar siyaset nedir bilmezken asırlar önce bizim atalarımız siyasetin kitabını yazıyordu.